Medine'den kucak dolusu selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cuma.
يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الصلاة على المبعوث محمد.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Ee, biraz önce sularımız ve hurmalarımızı dağıttık. Allah'tan ki otopark açıktı. Şimdi hemen namaza koştuk, yetiştik çok şükür. Aracımızı aşağıya çektik otoparka. Ee, bugün hafta sonu olduğu için artık bayağı bir kalabalık. Çünkü diğer şehirlerden de çok fazla gelenler var. Aşağısı otoparkta kalabalıktı. Çünkü normal günlerde geldiğimizde bu kadar kalabalık olmuyor. Ee, sanırım başka yerlerden, başka şehirlerden Medine'ye gelenler ziyaret için e, çok fazla bu hafta sonu. Güzel oldu. İyi ki geldik. Ee, sizler için hurma ve soğuk su da dağıttık. Rabbim kabul etsin. Böyle bir cuma videosu hazırlamak istedim. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar size söylemek istiyorum. Küçük bir kızımız var. İsmi Zeynep. Eğer ona da dua ederseniz çok çok memnun olurum. Ee, inşallah Rabbim Zeynep'e acil şifalar versin. Buradan Medine'den bizler de dualarımızı gönderiyoruz. Ama sizler de ederseniz çok memnun olurum. Bu arada e, Ravza'ya maskesiz girmek yasak biliyorsunuz. E, Halil'le olduğum için de içeriye giremiyorum. İçeriye girmek yasak. O yüzden bahçede kıldım. E, çocuklu on beş yaş altı e, almıyorlar Ravza'ya. O yüzden e, maalesef dışarıda kılıyoruz ama buna da şükür. Bugün böyle kalabalık gördüm. Hem de e, ayrıca bir hoşuma gitti. Bu arada umarım maskeden sesim duyuluyordur. Bu arada arkadaşlar bebek bekleyen bütün kardeşlerim için özel olarak dua ettim. E, Rabbim bir an önce ikizler, üçüzler nasip etsin ve buraya gelsinler hep birlikte eşiyle, çocuklarıyla diye özellikle hasta kardeşlerim için dua ettim. Rabbim kabul etsin, acil şifalar versin. Borcu olan kardeşlerim için de dua ettim. En kısa zamanda borçlarını ödeyebilmeyi nasip etsin. İnşallah umreler açılır, bir an önce gelirsiniz. Şu anda çünkü Arabistan uçuşları hala açılmadı. Bizler de bekliyoruz. İnşallah en kısa zamanda açılır ve bu koronavirüs inşallah en kısa zamanda son bulur. Gerçekten e, içinden çıkılmaz bir hal almaya başladı. O yüzden tedbirimizi elden bırakmıyoruz ama Rabbimize de duamızı ediyoruz. İnşallah bir an önce son bulur diyorum. Herkes sağlığına kavuşur. Çünkü artık etrafımızdan bile çok fazla duymaya başladık. Rabbim acil şifalar versin diyorum. Şöyle hemen sizlere çekmek istiyorum. Akşam namazı sonrası namaz çıkışı gerçekten hafta sonu özellikle çok kalabalık oluyor. Bugün ekstra bir kalabalık. Sanki böyle umre günleri aklıma geldi. Gerçekten e, sanki böyle umreler açılmış da e, misafirlerini ağırlamaya başlamış gibi Mescid-i Nebevi. İnşallah dua yerine geçer ve bir an önce açılır diyorum. Bu arada Halil babasıyla namaz kıldı. Bakalım neredeler? Şimdi onları arıyorum. sekizinci kapıda izlediler. İçeriden sekiz oluyor ama dışarıdan on altıncı kapı oluyor. Bu arada bize çeker misin diyenler için de çekmiş olayım on altıncı kapıyı.
Her namaz sonrası olduğu gibi hemen temizlik başladı. Bütün namazlardan sonra bu şekilde temizlik yapılıyor. Gerçekten bugün bayağı bir kalabalık. Özellikle çok fazla çocuk var. Evet, Halil'i bulduk. Çocuklarla oynuyor burada. Bugün babasıyla takım giyindi. İkisi takım giyinmeyi seviyorlar. Ben de giydiriyorum. Bakalım. Şimdi size yakından da çekeceğim. Böyle çocuklarla dolup taşınca daha bir sevindim. Gerçekten bugün ayrı bir güzel. Bakar mısınız? Ne kadar kalabalık. Tam cuma bereketi diyorum. Nereye gidiyorsun?
Evet. Koş.
Tut. Gel. İncen mi? Gel. Tut elimi. Aferin. Bak. Gel hadi. Gel. Gel.
يلا زحلقها هنا.
Ver. Bak bak bak. Ay, bak temizlik yapıyorlar. Aa, koş sen de koş. Koş Halil.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
اليوم في ما شاء الله، في عالم اليوم ما شاء الله.
استووا اعتدلوا.